Selam ben Deniz, bugün sizlerle birlikte lanetli Subway Surfers oyununu oynayacağız. Abi Subway Surfers'ı zaten illaki biliyorsunuzdur. Dünyanın en çok indirilen oyunu. Ben de onun korkunç lanetli bir oyununu buldum, bugün de onu oynayacağız. Videoya geçmeden önce hemen videoyu aşağıdan like atarsanız çok sevinirim. Bu kadar uğraşmışsınız, iki dakika like tuşuna basarsan beni çok mutlu edersin. Bir de aşağıdaki kırmızı butona tıkladığında yanında çıkan zil butonuna da bastıysan videomuza başlayabiliriz. Ve evet abi başladık ve arkada böyle ilginç bir müzik var. Bir korku oyununa yakışacak bir müzik değil yani.
Yok ya.
Burada da Subway Suffer yazıyor. Yani Subway Surfers değil, Subway Suffer. Suffer acı demek arkadaşlar. Demek bu oyun çok korkunç bir oyun.
Vay canına.
Chapter iki, Chapter üç var ama biz biri oynayacağız. Şimdi yeni oyunda diye başlatıyorum arkadaşlar. Eğer bu videoyu sevilirse arkadaşlar Chapter iki ile üç de gelecek diyecektim ve Subway Surfers'tayız şu an.
Yok amma.
Biraz etrafı araştıralım abi. Şu an vallahi çok garip yani, korkunç. Başımıza ne gelebilir ki abi? Normal bir koşu oyunu ya. Ne yapmış olabilirsiniz ki? Bu X ne abi? Buraya tıklayabiliyoruz mu? Yok, bir şey yapamıyoruz.
Senin kafanı
Tren... Bu ne lan?
Ooh, блять.
Oğlum Rusça konuştu, o neydi? Yerden trenler geçiyor. Bu trenleri takip mi edelim? Edelim mi arkadaşlar? Ben takip etmenin yanındayım arkadaşlar. Bir takip edelim bakalım bizi bir yere götürecek mi? Ne? Hiçbir yere götürmediniz mi?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Yani yerde koşan trenlerden neden korkayım abicim? Biraz daha korkutucu şeylerle gelin bana. Ben Jake'i göremedim. Subway Surf'teki Jake'i göremedim. Jake herhalde burada diyecektim ve... Bu ne abi?
Abi ben anlamadım.
Trenler var. Bu tren buymuş, bu tren buymuş, bu tren buymuş, bu tren buymuş.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu ne, düğme? Bas.
Looks like I have to do something to get the door open. But what? What? I need to find out. And where is my spray paint?
Biz Jake'mişiz arkadaşlar.
Did I lose it somewhere? It would be nice to find it.
Diyor ki bu kapıyı aç, açmak için bir şeyler bulmam lazım. Ama ne bulmam lazım? Bu üçünü bulmamız gerekiyor arkadaşlar herhalde. Bir de sprey boyasını kaybetmiş arkadaşlar. Bunun sprey boyasını arayacağız. Sembollere iyice bakalım arkadaşlar. Kalp, bu, bu. Tamam abi. Bu, bu ne lan?
Ooh, блять.
Tavuklar mı düştü? Tavuk düştü abi tepeden. Bunlara basıyorum da anlamadım yani, hiçbir şey yapamıyorum.
Tabii efendim.
Aa bu ne lan? Sprey boyaları bulduk abi.
Great. I found my spray. Now I can do what I love so much. Paint the wagons. Ha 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 ha.
Şimdi trenleri boyayabilirim. En sevdiğim şey diyor abi. Ha, X işareti olan yerleri boyayacağız. Tamam abi. Anladım şimdi. Bakalım. Aynen öyle abi. Oyunu çözdük şimdi. Bence tamamlanmıştır abi. Ne oldu abi?
Hay anasını satayım ya.
Aç lan artık kapıyı. Bunda kuru kafa koymamız gerekiyor. Tamam. Buna da şu işareti koymamız gerekiyor. Aha. Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Kapı açıldı herhalde. Etraf sallandı. Ben gidip bir bakayım. Açın lan kapıyı.
Who is smart? I am smart.
Ha ha ho ho ho!
Patladım şu an arkadaşlar, gülüyorum, diyorum ki en akıllı benim ulan diyorum. Bu kapılar ne iş? Yine dümdüz ilerliyordum ve beni bir yere götürdü. Bakalım bu burada yolumuza neler çıkacak. Ve Thomas çıktı. Tren Thomas. Abi bunları atlat atlatmam gerekiyor şu anda. Tren Thomas ne alaka? Ben bunu çocukken izliyordum. Ha, numaralar var üstünde. yedi vardı. Numaraları okuyalım, bir şey çıkabilir. Az daha çarpıyordum. Niyeyse öyle ses çıkartıyorsun bekçi? Ha, koşabiliyorum. Ha, desenize bana koşabiliyorsun diye. Sakın bu butona basma diyor abi.
Password? From the numbers? I definitely saw these numbers somewhere.
Geçmiş olsun abi, yandık.
A few moments later.
Password?
İnşallah öyledir.
From the numbers? I definitely saw these numbers somewhere.
yüz otuz üç iki yedi diyelim. Hayır! Abi kesinlikle YouTube'dan bakmadım. Aklıma bir anda geldi. elli iki otuz üç yedi olabilir mi acaba? Ne?
Yeter lan yeter!
Baştan başlat ulan. YouTube'dan baktık hala yapamadık. Ben nasıl bir noob'um ya? Menüye gittim. Hayır. Ha, devam edebiliyormuşuz. Ben bir an oyun baştan başlayacak sandım.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
seksen dört yedi yüz otuz beş seksen dört yedi yüz otuz beş seksen dört yedi yüz otuz beş bitti mi? Bir tane daha geliyor orada. seksen dört yedi yüz otuz beş seksen dört buldum lan bu sefer, çok eminim. Koş abi, koş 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 koş.
Password? From the numbers?
seksen dört yedi yüz otuz beş.
I definitely saw these numbers somewhere.
Yapıştır abi, correct.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Hafızam o kadar kötü değil.
I am proud of myself.
Ulan üç kere denedik, nasıl kötü değil.
Ne kadar komik.
Yine başka bir yerde başladık abi. Yine bize bir ipucu verebilecek bir şey olmalı diyecektim ve evet. Dişler var da ben bunları tıklamam.
Looks like they are hungry. I guess I need to feed them something.
Sanırım bunlar aç diyor. Onları feedlemem lazım, beslemem lazım diyor da ben sizi neyle besleyebilirim? Size yemek mi bulmam gerekiyor? Ha, ha, tamam.
This sound usually means that something has changed. I need to check the wagons.
Bir şeyi değiştirmiş olabilirim diyor.
Allah Allah.
Kontrol, bir şey değiştirdik herhalde. Abi yine mi X var ya?
Bıktık ya.
Of.
I'm not sure, but I think I can now find out what's inside the wagon.
Vagonun içindekini nasıl bulacağız peki? Bunda tavuk var. Ne ya, tavuğu için bu vagona girmemiz mi gerekiyor abi bizim? Buna tırmanamıyoruz mu abi? Gitar var, ben görebiliyorum oradaki gitarı. Heh. Al abicim.
Guitar. Interesting. What can I do with it?
Gitar ilginç. Bunlarla ne yapabilirim ki? Lan bir şeyleri vurabiliyorum. Yo. Isırmadı beni bunlar. Lan! Aa! Ne oluyor lan? Bu ne lan? Öldürdü beni. Abi şimdi sprey boyalar gitti. Başımız daha da dertte. Tamamen tahmine dayalı şu an arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Ha, örümcek çıktı. Kaç lan kaç. Ya of. Buna da vuruyorum. Bu kesin düşman değil ve düşmanmış. Bunda da bence sıkıntı yoktur.
Ya yine örümcek. Bütün oyunu baştan oynadım abi. Şimdi oyunu tekrardan şey yapabilmek için abi. Az önce bug'a girmiş herhalde. Bu sefer halledeceğiz.
I need to check the wagons.
Bütün X'lere basmamız gerekiyor.
I'm not sure, but I think I can now find out what's inside the wagon.
Bunda para var. Bunda örümcek var kesin abi. Alıyorum abi gitarı.
Guitar. Interesting. What can I do?
Tak tak. Yer misin? Aa. Aa yiyor lan. Harbi yiyor. Buna da bassam şans meselesi diyecektim. Kaç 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 kaç. Ama bunlardan da kaçamıyoruz yani. Tamam abi süper. Bir tane daha yoksa bu arada geçemeyeceğiz. Yok lan geçeriz herhalde.
They are hungry. I guess I need to feed them something.
Lan bir tane mi kaldı? Bir taneyi nereden bulacağım? Aa bu, bu varmış tamam. Bir an tekrardan geçemeyeceğiz sandım. Al. Ye bakalım.
Enjoy, Hungry Spades.
Açın lan kapıyı. iki saat bekledik.
I'm going to the next level.
Sonunda açtılar abi kapıyı.
Great weather. I love the rain, but I don't like the dark.
Yağmur yağıyor. Yağmuru severim ama geceyi sevmem diyor. K- önümüzde kapı varsa tabii ki de gideriz, açmaya çalışırız. Ama açamıyoruz şu an. Bu kapıya hiçbir şey yapamıyoruz. Demek etrafta bir şeyler arayacağız. Burada bir şey mi gördüm? Burada bir şey var. Vallahi bir şey var. Bu ne lan? Aa gizli kapı.
Oha!
Aa bug'a girdim. Tak diye koşacağız. Bu ne lan? Bir sürü tren fotoğrafları var.
I can't see anything here. I need to turn on the light.
La hiçbir şey göremiyorum diyor şu anda. Bu ışıkları açmam gerekiyor diyeceğim diyor. Ama ışıklar nerede? Burada orada bir şey var. Abi ışığı açsak şu an rahatlayacağım ha. Bir tane oda bulduk şu anda burada. Bilgisayar var, tren resimleri var. Abi biraz korkunçlaşmaya başladı oyun şu anda.
Tamam tamam. İnandım ya.
Burada ne yapacağız abi? Bana görev verin siz. Görev verin, ben hallederim. Şey var abi, Thomas var, tren Thomas var. Açmak istemiyorum. Açmak istemiyorum.
Açıyorum.
Açtık da hiçbir şey yokmuş abi zaten. Aa! Skibidi tuvalet çıktı lan.
Bana ne amına?
He has wagons everywhere. Sick bastard.
Her yerde vagonu var. Bu adam tam bir hasta diyor. Dolapları da inceleyelim. Hmm. Televizyon. Bu ne lan? Bir şey çıktı televizyondan. Trenden kaçıyor abi. Tren hastası bir adam var sanırım burada. Ben bunu izlemek zorunda mıyım?
Rahatsız mı oldun?
Evi araştırıyoruz da hiçbir şey çıkmıyor. Buzdolabından ne çıktı? Kol çıktı.
Great. I found legs and arms.
E abi ben bunları ne yapacağım? Fener de çıktı. Fener işimize çok yarayacak. Yok lan bacakmış bu.
Paramı geri istiyorum.
Tamam ışığı açtık abi. Burada kitap şeymiş abi. YouTube'dan baktım. Ulan abi ben bunu nasıl bulabilirim? Ve bu ne lan, içerisine bakmamıştım. Bu ne? Vagon hub. Başka içeride ne var ki?
Oh my God, this is my friend Gerald. Is this all Inspector Hector's handiwork? Oh, he's still breathing. Maybe I can revive him somehow.
Arkadaşım bu hale gelmiş ama hala nefes alabiliyor.
Adam öldü ama.
Kol bacak bunun içinmiş abi. Tamam kolları yerleştirdik de senin ikinci bacağını nerede bulacağız?
Hayda.
Burada hap var, bunu alalım. Buradaymış. Yok lan. Buradaymış. Abi bir tane bölme koy, iki bacağı da oraya koy.
Anlaşıldı hocam.
Al lan uyan diril.
Al Hacı Bekir lokumu.
Aha. Şu an kalktı.
Hi, Jack. You are my savior. You can take my girlfriend.
Jake sen benim ku- kurtarıcıs kurtarıcısın.
You deserve it.
Kurtar...
Inspector Hector has gone mad.
Diyor ki okuldaki kız, kız arkadaşımı alabilirsin diyor.
He is obsessed with wagons. He makes monsters out of them. He also wanted to make a monster out of me.
Hector delirmiş diyor.
Black, strong, agile, like me.
Benden de bir canavar yapmak istiyor. Siyah, güçlü, benim gibi.
But you saved me.
Ama beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Then we need to stop him.
Ama onu durdurmamız gerek diyorum ben.
Yes, but not us.
O diyor ki evet ama biz değil.
You.
Sen, ana karakter sensin.
You are the main character of the game.
Oyunun ana karakteri sensin.
And I have to run because I am black, strong.
Ben kaçmalıyım çünkü ben siyahım. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
The key. I hope you know how to use it.
Anahtarlar sende kalsın. I hope you nasıl, umarım nasıl kullanacağını biliyorsunuzdur. Maalesef bilmiyorum dostum. Ha ha biliyorum, tamam, kapı vardı dışarıda. Hello, ben geliyorum.
Delidir, yakalayın.
Ya otuz dört dakikanın ardından ben geliyorum. Merhaba abi. Az zıplama tuşu var. Bu adam mı yoksa tren mi?
I finally met you, you little asshole.
Umarım sonunda seninle ta- tanıştık.
I'll kick your ass, wagonophile.
Ne oluyor lan?
Ha ha! The milk on your lips hasn't dried yet.
Kavga ediyoruz şu anda adamlar arkadaşlar.
Taste my guitar, bitch.
Aa, bunu döveceğim. Gitarımın tadına bak diyor. Bunu yenmem gerekiyor. Aa, köpeklerini gönderiyor. Kendi de almıyor. Ben bunu köpekleriyle nasıl başa çıkacağım abi? Ne lan? Ha, almamız lazım şunu. Tak. Aha, canı hızlı gidiyor. Canı hızlı gidiyor. İyiyiz. Köpek gönderme sakın. Bunu almamız gerekiyor. Onu durdurabiliyoruz bununla sanırım. Aa evet, dondurabiliyoruz. Tak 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 tak. Başka yok mu bundan? Ben bunun yanına yaklaşmam abi. Bu manyağın teki.
Lan manyak!
Ha, bak canımı götürüyor. Bak canımı götürüyor. Atlamam gerekiyor bu gücünü kullandığında. Bakın. üç, iki, bir. Aa, köpek gönderdi. Köpek gönderme işte. Köpek gönderme işte. Aa hayır, dondu dondu. Koş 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 koş. Bu sefer yeneceğim abi seni. Bu sefer yeneceğim.
Kes lan!
Yine köpek gönderdi. Bu köpeklerle başa çıkamıyorum abi. Aa durdu. Yanlışlıkla o şeyden aldım sanırım. Bu sefer ölmen gerekiyor diyecektim ama ölmedi. Canı da çok az kaldı abi. Ha, orada dondurma şeyi var. Yanına yaklaştım, beni öldürebilir. Öleceğim abi şu anda ya. Ölmek istemiyorum o kadar uğraştan sonra. Hadi abi yat artık ya. Canı kaç bakın. Bundan sonra ona yaklaşmamam gerekiyor. Ha. Hayır ya, of. Deniz yapabilirsin. Eğer bir noob değilsen bu oyunu da geçebilirsin. Subway Surfers Exe ulan bu.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Aha. Aha, sonunda yendim.
This time you beat me.
Beni bu sefer yendin ama seninle tekrardan karşılaşacağız.
Little asshole.
Seni lanet olası diyor.
I will take revenge on you for everything you did to my black friend.
Arkadaşıma yaptığın her şey için senden e, intikamımı alacağım diyor.
Amigos.
İkinci oyunda görüşeceğiz herhalde. Bu ne abi, yine aldım bunu. Oyun bitmiş abi. Yani iyiydi ama oynadığım en garip oyun.